Merhaba, İlk İzlerden Sonsuza'ya tekrar hoş geldiniz. İlk bölümde prehistorik çağda avcı toplayıcı atalarımızın doğayla dansını izledik. Rüzgarla konuştular, totemlerle kimlik buldular, mağaralara hikayeler çizdiler. Ama şimdi sahne değişiyor. Milattan önce 10.000 yılına geliyoruz, Neolitik devrim başlıyor. İnsanlık, avcı gömleğini çıkarıp toprağa yöneliyor. Düşünün, bir avcı mızrağını elinde tutuyor ama gözü yerde bir buğday tanesinde. Artık koşmak yok mu, diye kafası karışıyor. Yanında bir kadın, toprağı işaret ediyor, belki buradan bir şey çıkar, diyor. Bu, sadece bir hayat tarzı değişimi değil, inancın, toplumun, dünyanın yeniden şekillendiği bir an. Tarım doğuyor, insanlar yerleşiyor ve bu dönüşümle birlikte ilk tapınaklar yükseliyor. Göbeklitepe gibi devasa yapılar, tarihin sessiz devleri. Peki, bu taşlar neyi anlatıyor? Avcılar neden birden tohum ekmeye, tapınaklar yapmaya başladı? Arkeologlar bu soruları hala çözmeye çalışıyor. Mesela, bir sabah bir adam toprağı eşeliyor, bir bitki filizlenince şaşkınlıkla yere oturuyor. Bu benim mi yaptım, diye soruyor. Kabile toplanıyor, doğa bize bir şey mi söylüyor, diye fısıldaşıyorlar. Bir başkası, belki artık av peşinde koşmak yerine burada kalırız, diye ekliyor. Bu dönem, sadece ekinlerle ilgili değil, inanç da değişiyor. Ana tanrıça kültü ortaya çıkıyor. Bereketin, toprağın koruyucusu olarak. Düşünün, bir kadın toprağa tohum ekiyor, yanındaki çocuk, bu niye büyüyor, diye soruyor. Kadın gülümsüyor, toprak bizim annemiz, diyor. Kabile ateşin başında toplanıyor, bu filizler ne anlama geliyor, diye düşünüyorlar. Belki bir mucize, belki bir sorumluluk. Neolitik devrim, insanlığın ikinci büyük adımı. Avcılıktan yerleşik hayata, mağaralardan köylere, doğayla konuşmaktan doğayı şekillendirmeye. Milattan önce 10.000'den milattan önce 3000'e uzanan bu çağ, bize çok şey anlatıyor. İlk evler, ilk tarlalar, ilk tapınaklar. Ama aynı zamanda ilk sorular, biz kimiz? Toprakla ne yapacağız? Arkeologlar, Bereketli Hilal'de bugünkü Orta Doğu'da 12.000 yıl öncesine ait buğday kalıntıları buluyor. Bir adam, bu tohumları ekip beklesek, diye öneriyor, diğerleri, deneyelim, diyor. Günler sonra filizler çıkınca, kabile sessizce tarlaya bakıyor. Bu bizim eserimiz, diye fısıldıyorlar. Ama bu değişim kolay değil. Yıllarca ormanda koştuktan sonra sabretmek zor. Yine de pes etmiyorlar. Bu bölümde, Göbeklitepe'nin sırlarını, tarımın nasıl başladığını, ana tanrıça fikrinin nasıl doğduğunu keşfedeceğiz. Hazırsanız, toprağın çağrısına kulak verelim. Çünkü her filiz, her taş, bize bir hikaye fısıldıyor. O dönemde bir avcı, elinde mızrakla duruyor ama gözü toprakta. Belki bu yeni bir yol, diye düşünüyor. Ve işte o an, insanlık bir sayfa çeviriyor. Şimdi zamanı biraz ileri saralım, milattan önce 10.000 yılı, Bereketli Hilal denen bölge.
Bugünkü Orta Doğu'nun kalbi. Bir avcı, elinde mızrakla dolaşırken bir şey fark ediyor, toprakta yabani buğday başakları. Bunu yesek mi, diye düşünüyor, birkaç tanesini ağzına atıyor. Sonra aklına bir fikir geliyor, ya bunları toplamak yerine kendim ekip beklesem. İşte tarımın ilk kıvılcımı böyle yanıyor. Arkeologlar, bu bölgede 12.000 yıl öncesine ait buğday kalıntıları buluyor. İnsanlık, av peşinde koşmayı bırakıp toprağa güvenmeyi öğreniyor. Düşünün, bir adam toprağı çapalıyor, günler sonra bir filiz görünce şaşkınlıkla yere oturuyor. Bu büyüdü, diye bağırıyor. Yanındaki kabile üyeleri toplanıyor, nasıl yaptın, diye soruyorlar. Adam omuz silkiyor, bilmiyorum, toprak yaptı. Bu, bir devrim. Avcı toplayıcılar yavaş yavaş yerleşik hayata geçiyor. Ama kolay değil. Yıllarca ormanda koşan biri, niye oturup bekleyelim ki, diye mızmızlanıyor. Diğerleri, çünkü bu filizler bizi doyuracak, diye cevap veriyor. Arkeolojik bulgular bunu doğruluyor. Ürdün'deki Natufian yerleşimlerinde, 14.000 yıl öncesine ait taş aletler tahıl öğütmek için kullanılmış. Kabileler, nehir kenarlarına kamp kuruyor, yabani arpa ve buğdayı topluyor, sonra bir adım öteye gidiyor. Ekiyorlar. Bir kadın, toprağa tohum bırakıyor, büyü, diye fısıldıyor. Haftalar sonra filizleri görünce gözleri parlıyor. Bu, sadece yemek bulmak değil, bir kontrol hissi. Doğayı şekillendirme gücü. Ama her şey toz pembe değil. Tarım, sabır demek, bir fırtına gelip filizleri mahvederse, kabile sessizce oturup gökyüzüne bakıyor, niye, diye soruyor. Yine de pes etmiyorlar. Mezopotamya'da, Anadolu'da bu fikir yayılıyor. Evler kuruluyor, depolar yapılıyor. Çatalhöyük'te, 9000 yıl öncesine ait bir yerleşimde, buğday saklanan çanaklar bulunuyor. Artık avın peşinde koşmuyorlar, stok yapıyorlar. Düşünün, bir adam evinin önünde oturuyor, bu benim tarlam, diyor. İlk kez bir yer, onun. Ama bu değişim, inancı da etkiliyor. Toprak, sadece bir zemin değil, bir kaynak, bir ortak oluyor. Kabileler toplanıyor, toprak bize verdi, diye konuşuyorlar. Bereket, yeni bir anlam kazanıyor. Arkeologlar, 10.000 yıl öncesine ait bir taşta, bir filiz çizimi buluyor. Sanki biri, bu bizim geleceğimiz, demiş. Tarım, toplumu da değiştiriyor. Köyler büyüyor, iş bölümü başlıyor. Biri tohum ekiyor, diğeri su taşıyor, bir başkası hasat topluyor. Bir sabah kabile uyanıyor, tarlaya bakıyor. Filizler yükseliyor, artık aç kalmayız, diye fısıldaşıyorlar. Ama bu, aynı zamanda sorumluluk demek. Toprakla bir anlaşma yapmışlar. Bir kadın, çocuğuna, bak, buğday bizimle büyüyor, diyor. Çocuk toprağa dokunuyor, o bizim dostumuz mu, diye soruyor.
Tarımın başlangıcı, insanlığın doğayla ilişkisini yeniden yazıyor. Avcı olmaktan çıkıp üretici oluyorlar. Bu, Neolitik devrimin ilk adımı. Toprak, onların yeni hikayesi oluyor. Şimdi sahneyi biraz kaydıralım, Milattan önce 10.000 yılı, Güneydoğu Anadolu'ya, Göbeklitepe'ye geliyoruz. Bir grup insan, devasa taşları taşıyor, T şeklinde sütunlar dikiyor. Üzerinde yılan, tilki, akbaba oymaları. Bu, tarihin ilk tapınaklarından biri. Ama bir dakika, tarım daha yeni başlamışken bu insanlar niye tapınak yapıyor? Arkeologlar şaşkın. 12.000 yıl öncesine ait bu yapılar, avcı toplayıcılar tarafından inşa edilmiş. Düşünün, bir adam elinde taş aletle bir sütunu oyuyor, bu ne için, diye soran birine, bilmiyorum, ama önemli, diyor. Göbeklitepe, 20 metre genişliğinde dairesel alanlar. Her biri, oymalarla dolu taşlarla çevrili. Bir kabile toplanıyor, sütunlara bakıyor. Bu ne anlatıyor, diye fısıldaşıyorlar. Kimileri, bu bir tapınak, diyor. Kimileri, belki bir buluşma yeri. Arkeolog Klaus Schmidt, burayı, inancın devrimi, diye adlandırıyor. Çünkü bu taşlar, yerleşik hayat tam oturmadan yapılmış. Bir sabah bir grup, bir taşı dikiyor. Tonlarca ağırlıkta, nasıl kaldırdıkları hala sır. Belki yüzlerce insan bir araya geldi, halatlarla, terle, emekle bu sütunları yerleştirdi. Üzerindeki oymalar, bir akbaba, kanatlarını açmış. Sanki gökyüzüne bir mesaj. Bir tilki, kurnazca bakıyor. Belki bir hikaye anlatıyor. Düşünün, bir adam oymayı bitiriyor, bu bizi korur, diyor. Diğerleri başını sallıyor. Ama neden? Bazıları, bu, avcıların son vedası, diyor. Tarım başlarken, eski hayatlarını anmak için. Diğerleri, hayır, bu bereket için bir dua, diye düşünüyor. Arkeolojik bulgular, burada tarım izleri az. Yani bu insanlar hala avcıyken bu tapınakları yaptı. 11.000 yıl öncesine ait bir kemikte, bir kuş çizimi. Belki o sütunlardan birinin ilhamı. Göbeklitepe, bir sır yumağı. 20'den fazla alan, her biri farklı oymalarla dolu. Bir kabile, taşların etrafında toplanıyor, ateş yakıyor. Gölgeler sütunlarda dans ediyor. Atalarımız burada, diye düşünüyor biri. Başka bir gün, bir kadın taşa dokunuyor, bu neyi anlatıyor, diye soruyor. Yanındaki, belki toprağın ruhunu, diyor. Bu tapınaklar, inancı değiştiriyor. Doğadan toprağa, avdan birleşmeye bir geçiş. Arkeologlar, bu taşların altında yatan kemikler buluyor. Belki törenler, belki kurbanlar için. Bir sabah, bir adam sütuna bakıyor, bu bizim hikayemiz, diyor. Kabile sessizce dinliyor. Göbeklitepe, Neolitik çağın ilk büyük sorusu, neden bir araya geldik? Bu taşlar, sadece bir yapı değil, bir anlam arayışı. Düşünün, bir grup insan, günlerce çalışıp bir sütunu dikiyor, sonra durup bakıyorlar, bu neyi değiştirecek, diye soruyorlar.
Arkeolojik kazılar, bu alanların 1000 yıl kullanıldığını gösteriyor. Sonra üstü kapatılmış, bilinçli bir şekilde gömülmüş. Neden? Belki bir veda, belki bir başlangıç. Bir çocuk, taşa bir çizik atıyor. Büyükler gülümsüyor, bu da bizim izimiz, diyor. Göbeklitepe, tarihin sessiz tanığı. Her sütun, her oyma, bir hikaye fısıldıyor. Şimdi Neolitik çağda bir tarlaya gidelim. Milattan önce 9000 yılı, bir kadın toprağa tohum ekiyor, elleri çamurlu. Yanındaki çocuk, bu niye büyüyor, diye soruyor. Kadın gülümsüyor, çünkü toprak bizim annemiz. İşte burada ana tanrıça kültü doğuyor. Bereketin, toprağın koruyucusu olarak. Tarım başlayınca, insanlar toprağa güveniyor. Ve bu güven, bir inanca dönüşüyor. Arkeologlar, Çatalhöyük'te 8000 yıl öncesine ait kil figürler buluyor. Dolgun gövdeli, oturmuş bir kadın. Bereketin sembolü. Düşünün, bir aile evinde toplanıyor, bu figüre bakıyor. Bize bolluk versin, diye fısıldıyorlar. Toprak, artık sadece bir zemin değil. Bir anne gibi, ekin büyütüyor, hayat veriyor. Bir sabah bir kadın, hasattan sonra toprağa dokunuyor, teşekkür ederim, diyor. Kabile başını eğiyor, sessizce dinliyor. Bu figürler, evlerin köşelerinde saklanıyor. Sanki bir koruyucu, bir rehber gibi. Arkeolojik bulgular, bu kültün yayıldığını gösteriyor. Anadolu'da, Mezopotamya'da, bereket tanrıçalarına adanmış izler var. Mesela, 7000 yıl öncesine ait bir çanak üstünde, bir kadın figürü. Ellerinde buğday başakları, yanında filiz taslakları. Düşünün, bir adam tarladan dönüyor, toprak yine bize baktı, diyor. Yanındaki, o bizim annemiz, diye ekliyor. Bu inanç, tarımın ruhu oluyor. Toprakla bir bağ, bir saygı. Kabileler, hasat sonrası toplanıyor. Belki bir tören, belki bir şükran anı. Bir çocuk, figüre bakıp, bu kim, diye soruyor. Büyükler, bizi doyuran o, diyor. Ana tanrıça, Neolitik insan için bir semboldü. Doğurganlık, bereket, yaşam demekti. Arkeologlar, bu figürlerin yanında buğday taneleri buluyor. Sanki bir adak gibi bırakılmış, toprağa bir teşekkür. Bir kadın, toprağı kazarken, bize yardım et, diye mırıldanıyor. Kabile sessizce izliyor, ellerinde hasat. Bu kült, inancı şekillendiriyor. Doğadan toprağa, avdan ekime bir geçiş. Düşünün, bir aile tarlaya bakıyor. Filizler yükseliyor, toprak yaşıyor, diye fısıldıyorlar. Ana tanrıça, onların umudu oluyor. Her tohumda, her hasatta bir izi var. Arkeolojik kazılar, 6000 yıl öncesine ait bir taşta, bir kadın figürü buluyor. Oturmuş, elleri dizlerinde, sanki toprağı kucaklıyor. Bir sabah, bir adam tarlaya gidiyor, bu yıl da bize bak, diye mırıldanıyor.
Toprak cevap verir gibi filizleniyor. Kabile, gün batarken toplanıyor, figüre bakıyor. O bizi koruyor, diye düşünüyorlar. Bu inanç, sadece bir sembol değil, bir yaşam biçimiydi. Toprakla yapılan bir anlaşma, bir bağlılık. Ana tanrıça, Neolitik çağda insanlığın yeni bir yüzüydü. Her filizle, her bereketle kendini gösteriyordu. Neolitik devrim, insanlığın ikinci büyük adımıydı. Tarım doğdu, Göbeklitepe gibi tapınaklar yükseldi, ana tanrıça bereketiyle geldi. Düşünün, bir avcı mızrağını bırakıp toprağa tohum ekti. Filizler çıktı, hayat değişti. Arkeologlar, 12.000 yıl öncesine ait buğday kalıntıları buluyor. Bereketli Hilal'de ilk tarlalar filizlendi. Göbeklitepe'nin taşları, o T şeklinde sütunlar, avcı toplayıcıların veda ettiği bir anıt mı, yoksa tarımın ilk duası mı? Çatalhöyük'te kil figürler, toprağın annesi, bereketi simgeliyor. Bu izler, bize toprağın hikayesini anlatıyor. Her filiz, her taş bir başlangıç. Ama burada bitmiyor. Bir sonraki bölümde Mezopotamya'ya gidiyoruz. İlk şehirler yükseliyor, yazılar doğuyor, çok tanrılı bir dünya başlıyor. Tarih hızlanıyor, sırlar çözülüyor. Abone olun, bu yolculuğu kaçırmayın. Çünkü her iz, bir hikaye bırakır. Prehistorik çağdan Neolitiğe geldik, şimdi medeniyetin kapısındayız. Hazır mısınız?